Hikaye aynı bu amına koyayım. Hulusi Murat Berber'e gider. <laughs> ve etrafa bakındıktan sonra sırada kaç kişi var diye sorar. Murat beş kişi var. Şöyle bir saat filan sonra gel der. Hulusi tamam der ve gider. İkinci gün Hulusi yine berbere gider. Ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Berber Murat, dört kişi var, şöyle kırk beş dakika filan sonra gel der. Hulusi, tamam der ve gider. Üçüncü gün adam yine gelir ve etrafa bakındıktan sonra kaç kişi var diye sorar. Murat sinirlenir ve aklından bu adam üç gündür gelip kaç kişi olduğunu soruyor. Ama tıraşa da gelmiyor amına koyayım diye geçirir. Tıraşa da gelmiyor amına koyayım. Adama cevabı verip gönderir. Ardından çırağa dönüp Oğlum şunu takip et bakayım nereye gidiyor der ve çırağa gönderir. Çırak 5 dakika sonra soluk soluğa geri döner. Ustam ustam der. Ustam! <laughs> ustam! Murat... Ne oldu amına koyayım? Nereye gidiyormuş? Öğrendin mi? Der. Çırak. Evet. Der. Berber. Nereye? Der. Çırak. Adam. Sizin eve gitti <laughs> ustam. Der. Ya aynı böyle bir hikayeydi arkadaşlar. Ya. <laughs> Bir gün öğretmen sınıfa gelmiş ve herkesi ayağa kaldırmış. Hoca bütün öğrencilerine rutin sorular soruyormuş. Bir tane öğrenciye otobüstesin çok sıcak ne yaparsın demiş. Öğrenci de camı açarım hocam demiş. Hoca söyle bakalım giren havanın sürtünme kat sayısı kaçtır demiş. Öğrenci bilmiyorum demiş. Öğretmen de otur sıfır demiş. Diğer öğrenciye gelmiş. Otobüstesin çok sıcak ne yaparsın demiş. Öğrenci de camı açarım hocam demiş. Hoca söyle bakalım giren rüzgarın basıncı kaçtır demiş. Öğrenci de bilmiyorum demiş. Öğretmen de otur sıfır demiş. sınıfa sormuş. Herkes dökülüyormuş. Sıra Ali Can'a gelmiş. Öğretmen oğlum otobüstesin çok sıcak ne yaparsın demiş. Ali Can da ceketimi çıkarırım hocam demiş. Öğretmen ama oğlum çok sıcak demiş. Ali Can gömleğimi çıkarırım bu kez hocam demiş. Öğretmen de oğlum çok çok sıcak deyince Alican dayanamamış ve hocam anamız silseniz yine de hocamı açmam demiş. ya papaz kilisenin camından aşağıya bakarken temiz bir çocuğun kiliseye yanaştığını görmüş. Çocuk yaklaştıkça papazın kulağına zil sesleri gelmeye başlamış. Genç yaklaşınca sesler de yükselmiş. Kiliseye girmiş. "Selam papaz efendi." demiş. Papaz, "Selam evladım." demiş. Genç, "Ben günah çıkarmak için geldim." demiş. Papaz, "Hoş geldin evladım." demiş ve gözü gencin ayağında takılı olan zillere takılmış. "Bunlar ne evladım?" demiş. Genç papazın karşısına oturmuş ve ''Papaz efendi, kasabada çok karınca var ve ben onları ezmek istemiyorum. Ziller sayesinde benden uzaklaşıyorlar. Böylelikle onları ezmiyorum.'' demiş. Gencin böyle düşündüğünü gören papaz duygulanmış ve ''Dünya dönüyorsa senin gibilerin hatrına dönüyor evladım.'' demiş. Genç Sağol papaz efendi Hikayenin sonunda bu zille alakalı ne duyacağız <laughs> Ama ben Günah çıkartmak istiyorum Demiş papaz Böyle bir genç ne gibi günah işleyebilir Acaba diye düşünmüş ve Anlat evladım Tanrı bağışlayıcıdır Demiş genç anlatmaya Başlamış Papaz efendi benim babam sütçü Ben de ona yardım ediyorum Bir gün Tüccar Salih'in evine süt götürmüştüm o evde yoktu ve beni işi karşıladı. Nasıl oldu bilmiyorum ama biz oracıkta birlikte olduk. Demiş. Papazın yüzü düşmüş ve Tanrı bağışlayıcıdır evladım. Artık pişman olmuşsun zaten. Demiş. Genç biraz rahatlamış ve sağ ol papaz efendi. Ama henüz bitmedi. Geçenlerde de demirci Ahmet'in dul eşine süt götürmüştü. Papaza doğru gidecek bu değil mi? ve birden kendimi kaybettim. Onu bazı işlere zorladım. Birdenbire onunla da birlikte oldum, demiş. Papazın tadı tuzu kaçmış ve, evladım, çok büyük bir günaha bulaşmışsın. Bundan sonra çok daha dikkatli olman gerekiyor, demiş. Genç, mahcubiyetle, haklısın papaz efendi. Ama bir günahım daha var. Geçenlerde ailecek pikniğe gittik. Halamın nişanlı kızı da oradaydı. Yüz bir oynarken nasıl olduğunu anlayamadım. Birlikte olu verdik. Vay Dem piç vay. Papaz bu kez gerçekten sinirli bir şekilde. Ulan orospu çocuğu şu ayağındaki zilleri çıkar da sikine tak. Yoksa tüm kasabayı <laughs> ayakta sikeceksin. Dem Ama da hiç böyle bir şey beklemiyordum. Da sikine tak. Ulan orospu çocuğu. Şu ayağındaki zilleri çıkar da sikine tak. Yoksa tüm kasabayı ayakta sikeceksin. Demiş. Ya. Allah'ım <laughs> ya. Değişik değişik şeyler işte arkadaşlar. Üç taşak hikayesini biliyorum.